Çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor, bastığın toprak yanıyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında, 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 güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun
Çekeyim mi? Tamam yavrum, sonra kaydet.
yollarında, yollarında, güller açmış ravza, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Sen mi çekeceksin, ben mi çekeyim? Yine canlı yayını almışsın. Normal galeriden çeksene. Çalışmıyor, çalışmaz. O Face'ten.
Ey bad-ı sabah uğrarsa yolun semti harameyne, selamımı söyle ol Resulü sakaleyne buyuruyor şair.
Şu an boşu boşuna çekiyoruz.
Elhamdülillah bizler gidemesek de cismimiz, cesedimiz beraber olmasa da kalbimiz Rabbimizin misafirliğine giden yolcularla beraber olacak.
Bak ya galeriden çek ya da biz sana atalım. Normal kamera. Çünkü bu hiç kimse yok şu anda. Ve kaydetmiyor. Bir boşu boşuna geçiriyor yani. Kameradan çekebilir misin?
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin deyip bizlerden selam götürecek olan Allah Efendimizin misafirlerini yolcu etmek üzere bir araya geldik. Giden ağlar, gidemeyen ağlar. Dönen ağlar, dönemeyen o topraklarda kalır, Efendimiz'e komşu olur. Nice aşıklar vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanı başında can vermek ister. Büyükler vardır, Allah dostları vardır. Ömürlerinin son demlerinde Efendimizin yanı başında emanetleri temsil, emanetlerini Allah'a vermişlerdir. Ne için? Efendimiz'e komşu olmak için. Ne için? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanı başında yatmak için, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olmak için. Çünkü mahşer günü ilk hesaba çekilen inananlar Efendimiz aleyhi ve sellemin yanı başında olan cennet ibadet edilen bir ibadet bin derece daha faziletlidir diye. Değerli kardeşlerim, belirli bir yaşa geldiniz. Ne için gidiyorsunuz? Madde için değil, bir şeyler görmek için değil. Orada Allah'ın huzurunda, Allah'ın misafiri olarak Rabbim sizleri beytine davet etti. Rabbimize misafir olacaksınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona selam vereceksiniz. Ona misafir olacaksınız. O topraklarda sakın ha sakın incitici hareketlerde bulunmayın. Şöyle arkada bir torbanız olsun. Hoşunuza gitmeyen bir şey olduğu zaman ağzınızı açmadan o tor toprağa, torbaya atıverin. Güzellikleri gördüğünüz zaman şükredin. Güzelliklerle karşı karşıya geldiğiniz zaman Allah'a teşekkür edin. Ya Rabbi bana nasip ettin. Şu yaşıma kadar işlemiş olduğum o günahları şu beytinde affettirmek üzere ellerinizi açıp İbrahim gibi dua edeceksiniz. Hacer annemiz gibi Safa ile Merve arasında sa'i edeceksiniz. Hacer olacaksınız, İbrahim olacaksınız, İsmail olacaksınız. Kana kana zemzem içeceksiniz. Zemzem içerken, sa'i ederken, mahşer gününün provası olan Arafat'ta vakfeye durup Hazreti Adem ile Havva annemizin buluşması gibi affedileceksiniz. Tertemiz olarak tekrar memleketinize, hane, hanelerinize, evlatlarınıza kavuşacaksınız. Bu şuurla dua ediniz, bu şuurla ibadet ediniz, bu şuurlarla o toprakları ziyaret ediniz. Yolculuğunuz güzel olsun, misafirliğiniz güzel olsun, misafirliğiniz Rabbimizin davetine yakışacak bir şekilde olsun, yolunuz açık olsun. Mikrofonu Eyüp Hocam'a veriyorum. Buyur hocam.
Değerli kardeşlerimiz ve hacı adaylarımızın muhterem yakınları. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Evet, iki bin yedi iki bin sekiz senelerinden beri bu hac kurasına girerek hacca gidebilmek için bekleyen kardeşlerimiz, malumunuz uzun bir bekleyişten sonra kura neticesi iki bin yirmi yılı başlarında kayıtlarını yaptık. İşlemlerini bitirdik, biz Umre'ye gittik. Dönüşte malumunuz korona hastalığı ortaya çıktı ve her şey biliyorsunuz ki alt üst oldu. Böyle olunca da bu hacı adaylarında iki bin yirmi yılında hacca kesin kayıt yaptırmış olmalarına rağmen hastalık dolayısıyla onlar da kaldı. O günden bugüne yaklaşık iki buçuk sene geçti. Evet, iki buçuk sene sonra böyle bir sevinçli ortamda bu kardeşlerimizle buluştuk. Ama bizim yapmış olduğumuz kayıtlarda ömrü vefa etmeyip vefat eden kardeşlerimiz oldu. Her şeyini bitirmiş olduğu halde üç gün önce bir hacı adayım ameliyat olması dolayısıyla bu sene gidemeyip kaldı. İnşallah seneye Rabbim şifa versin. Evet. Bununla bitmedi değerli kardeşlerimiz. altmış beş yaşında üzerinde olup da hacca kayıtlı olan kardeşlerimiz de bu sene hac kotasının sınırlı olması dolayısıyla otomatikman seneye devroldu. Yani şimdi bize çok soruyorlar. altmış beş yaş üstü bundan sonra hacca gidemeyecek mi? Hacca gidecek. Bu sene gidemiyor. Onların bütün hakları seneye. Yine kuraya girip de henüz kurası çıkmayan nice kardeşlerimiz var. Yaklaşık olarak iki milyonun üzerinde, iki buçuk milyona yakın insan bekliyor. Evet, altmış beş yaş üzerinde olup da seneye bir kusur keder olmazsa inşallah bu kardeşlerimiz hacca gidecek. Size de soranlar olur, bilginiz olsun. Herhangi bir engelleme yok değerli kardeşlerim. Evet, Böyle bir badireli, sıkıntılı bekleyişten sonra elhamdülillah buradaki kardeşlerimiz de Mevla lütfeyledi. Hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah siz sevdiklerinizle birlikte efendim önce Medine-i Münevvere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e misafir olacağız. İnşallah cumartesi sabahı hepimiz erkekler bembeyaz ihramlara giymiş olarak kefen misali Medine-i Münevvere'den Mekke-i Mükerreme'ye hacca ait olan umreyi ifa etmek için yola çıkacağız. Evet, ayın yirmi beşinden Haziran'ın yirmi beş Temmuz tam bir ay Mekke-i Mükerreme'de Rabbimizin misafiri olarak kalacağız. Az önce Şakir hocamızın da belirttiği gibi orada yapılan ibadetlerin mükafatı bire yüz bin. Evet, bire yüz bin, bire bin Medine-i Münevvere'de. Yani bir riyal sadaka verdin, yüz bin riyal sadaka vermiş gibi sevap kazanıyorsun. Bir rekat namaz kıldın, yüz bin rekat namaz kılmış gibi. Evet, bu kardeşlerimiz hac edecekler. Yaptıkları hac bir defa. Ama mükafatı nedir? Yüz bin defa mı? Hayır. Yüz bin defa değil. Makbul olan hac ve umrenin mükafatı cennettir değerli kardeşlerim. Allah'ımız bunu böyle vaat ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam böyle müjde veriyor. Demek ki kabul olunmuş olan bir hac veya umrenin mükafatı cennettir. Hac ve umre yapan hacılar, umreciler memleketlerine de analarından doğmuş gibi günahlarından arınmış olarak dönerler. Yine Arafat'a çıktığında Arafe günü, Zilhicce'nin dokuzuncu günü, yani sekiz Temmuz Cuma günü, orada da bir müjde var. Siz buna Haccı Ekber diyorsunuz. Cuma günü Arefe rast geldi mi halkımız Haccı Ekber der. Normalde yapılan hac, Haccı Ekber'dir. Cuma gününe Arefe rast gelirse sevabı kat be kat. Bu kardeşlerimize de bu müjdeyi verelim. Evet, beklediniz ama değerli hacı adaylarım, Cuma günü vakfe yapmak suretiyle inşallah büyük hac etmiş gibi, zaten büyük hac ya, sevabını kat be kat olarak üzerinde bir mükafata nail olacağız inşallah. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Öncelikle bu kardeşlerimize Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Siz değerli kardeşlerimizin bizler orada duacısıyız. Sizler adınıza biz oraya vekil olarak gidiyoruz. Orada sizlere dua edeceğiz.
Her adımında, her ayağımız bastığı yerde, o mukaddes beldelerde sizler bizim gönlümüzde hareket edeceksiniz. Gönlümüzde o beldelerde taşınacaksınız. Tabii ki oraya giden çok kardeşlerimiz var aranızda. Gitmeyen aday olanlar da var. Giden olanlar oralarda şimdiden daha gezmeye başladı. Adım adım dolaşıyor Mekke'yi, Medine'yi. Rabbim inşallah arzu eden herkese gerek hac, gerek umre olarak Mevla gidebilmeyi, makbul ibadetler işleyebilmeyi, Rabbimizin rızasına ulaşabilmeyi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a hakiki ümmet olabilmeyi öncelikle nasip eylesin değerli kardeşlerim. Evet, şu anda saatimiz sekize yirmi var. Bizler inşallah birazdan sekiz gibi sizin aranızdan ayrılacağız. Öncelikle Balya üzerinden Gönen'e geçeceğiz. Yatsı namazını Gönen'de eda ettikten sonra orada da hacı adaylarımız var. Onları alacağız. Gece bir buçukta Bursa'dan geçerken Bursa'dan alacağımız hacı adaylarımız var. Onları da alacağız. İstikamet Yeni Havalimanı. Yarın saat onu on geçe uçağımız hareket edecek. Bize çok dua edin. Bizler de size duacıyız zaten. Yolumuzun sıhhati için, sağlığı, selameti, huzuru için bizler uçuşumuz esnasında bizlere dua edin. Yasinler okuyun. Ayrıca şuradaki hacı adaylarıma okuduğunuz hatimler, salavatlar, tevhidler, dualar ne yapılacaksa emanet edin. O emanetleri o arkadaşlarımız bana veriyor. Orada beraberce dua ediyoruz. Az önce şuradan geçen bir kızımız, sokakta görsek bir şeye benzetmeyiz. Açık falan diye. İnanın ki bankaya para çekmeye gitti. Biraz yanında varmış, onu verdi. Hocam bunlar için ben sadaka gönderiyorum dedi. Yanıma geldi. Az önce görenleriniz var. Bakın bu bir aşktır. Kimsenin ne olduğuna bakmayın. Küçümsemeyelim, mahna bulmayalım. Bu işler gönül işi. İnsan bir anda döner, yaptığı bir ibadet ile senelerce yapamadığı ibadeti bir anda sevabını elde eder değerli kardeşlerim. Onun için diyorum ki her zaman elhamdülillah çeşitli hastalık badirelerinden geçtik, bugüne ulaştık. Nice sevdiklerimiz, dostlarımız vefat etti. Hacı adaylarımdan vefat etti iki kişi benim. Kırk hacı adayımdan yarısını götüremiyorum. Hepsiyle gidiyorum. İçim bir yönüyle burkuk. Ameliyat olan oldu. Vakti el vermeyen oldu. Sıhhati el vermeyen oldu. Elhamdülillah. Bunlar diyelim ki bizim tabirle eleğin üstünde kalanlar. Bir kısmı eleğin altına düştü. Ha, onlar da seneye kadar bunu arzu edecek. Seneye diyecek ki inşallah biz Arafat'a davet edilmişizdir. Çünkü Kim davet edildiyse Arafat'a o gider, oraya o çıkar. Arefe günü bilin ki öğle saatinde bizler sizlerin affı için, dualarımızın kabulü için, bütün dünya ve ahiret saadetimiz için dua edici olacağız kardeşlerim. Allah'ım şimdiden bizlerden kabul eylesin, sizlere de nasip eylesin diyoruz. Evet efendim. Şimdi yaklaşık yirmi dakikamız var burada İnşallah. Ee, bir hocamız bizim yolumuzun sağlık, sıhhati için, ibadetlerimizin kabulü için duacı olacak. Sizlerden vedalaşacağız ve yola çıkacağız. Onun için e, bir beş dakikada size duadan sonra en azından eşinizle dost, dostunuzla vedalaşmak için fırsat tanıyalım. Herhalde hacı adaylarımız otobüsümüze eşyalarınızı yerleştirdiniz. Yerleştirmeyen kardeşlerimiz varsa bu esnada eşyalarını yerleştirsinler. Birazdan da e, yolcularımızı kontrol edip inşallah yola çıkacağız. Evet değerli kardeşlerim, hacı adaylarım, bayanlar ve erkekler yanıma davet ediyorum. Evet, dua için ve toplu resim almak için yanıma davet ediyorum inşallah. Hacı adaylarım buyurun. Değerli kardeşlerim, Arafat vakfesini bu kardeşlerimiz yapana kadar hacı adayları, hacı olmadılar. Hacı namzedi bunlar. Onun için bu hoca da bunlar hacıya gidiyor, hala hacı adayı diyor diye yanlış anlamayın. Hac ne zamandır? El haccu Arafa. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hac Arafat'tır diyor. Öğlenleyin Arafat'ta Arefe günü vakfe yaptığımız anda bu kardeşlerimiz hacı adaylarından kurtulup hacı olacaklar. Evet, duaların makbul olduğu bir yer. Acaba yaptığım dua kabul oldu mu diye düşünmek, aklından geçirmek bile yasak. Bakın öyle bir yere gidiyorsunuz değerli kardeşlerim. Acaba yaptığımız dua kabul oldu mu diye Arefe günü düşünmeniz bile yasak. Ne demektir bu? Muhakkak ve muhakkak kabul olmuştur. Evet, Allah kabul eylesin. Şimdi efendim Hasan Hüseyin Hocam dua edecek. Ee, hem bir toplu resim almış olacağız inşallah. Ondan sonra da vedalaşacağız.
Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme
Lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve fike lil hakkı ve la tariqi müstakim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubana bifadlike vücudike ve keremike ve ihsanike. Ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bizinetil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hiletil Kur'an azim. Ya Rabbel Alemin. Şu mübarek günde, şu mübarek vakitte mübarek beldeler olan Kabe'yi